Hayati. Ya Hayat kes şunu. Hayati kes şunu. Ya arılarına ayırdığın zamanın yarısını Hayriye'ye ayırsaydın daha az başını ağrırdı. Hayati. Arıların padişahı. Yeter daha. Ya bir bak bu yani. Şimdi sana söyleyeceğim çok mühim iki konu var. Birincisi, Dönüş Hanım sizin araziye talip. Büyük ihtimal ihtiyacım yok diyeceksin, haklısın.
La yüzün var da el alem için kapıya mı geldin Ali İhsan?
El alem olur mu? Misafirdir. Araya girdim, fena mı? Niye satmıyorsunuz arsayı? Turşusunu mu kuracaksınız?
Ula sen Orhan'a babalık etmişsin. Önce onun hesabını ver. Benim kapıdan geri çevirdiğimi sen içeri almışsın. La hiç utanmadın mı arkamdan iş çevirmeye Ali İhsan ya?
Aferin Hayati, bildin. İkinci söyleyeceğim de buydu. Aferin, aferin.
Ya daha ne söyleyeceksin? Benim sözümü çiğneyip oğlana kapıyı açmışsın sen ya.
İtiraf ediyorum, Hayati açtım. Niye açtım? Çünkü o kadar zekaya rağmen işine gücüne dönmeyip senin kapında nöbet tutan oğluna hak verdim. Sen de bir düşün. İki çift laf etmesine izin ver.
Lütfetmiş. Bir de şikayet etti ha? Süslü çalgıcı. Çok işi vardır elbet.
Hayati, Hayati. Boş vakitlerinde çalgıcılık yapmış. Orhan'ın oralarda yüksek mühendis çıktığını biliyor muydun?
Mühendis olmuş ama adam olamamış.
Aa, önce sen baba olacaksın Hayati.
Ulan sen önce kendi babalığına bak keçi.
Damarıma basma benim. Kot kafalı, bak arılarına.
La arılarım soksun seni. Hainsin sen. Hain.